Dinde reform nedir? Avrupa bunu neden bizim aleyhimize kullanmak istiyor? Avrupa bizim aleyhimize kullandı mübarek adam. Kullanacak bir şey kalmadı artık Avrupa'nın. Avrupa bizi kıyafetimizden çıkarttı. Yani kıyafet inkılabı dedi. Reform dedi. Hepimizi, tüm memleketi, tüm Türkiye'yi maymuna çevirdi. Bizim ecdadımız böyle değildi. Bizim yedi sülalemiz, yedi bin sülalemize git, böyle bir Amerikan, soy, şey, Fransız soytarısının kıyafetine kimseyi sokmamışlardı. Bir Fransız kıyafetin soytarılık kıyafetidir. Bir Fransızın güldürücü, gülüş, şey yapan komedyenin milleti güldürmek için sahneye çıkarken giydiği elbisedir bu. Getirdiler bize giydirdiler mecburen. Giymeyen kellesini verdi. beş yüz bin insan giymiyorum dedi, canından oldu. Yani reform dediği mesela ezan-ı Muhammed'i işte Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tangır Tungur Türklerle otuz yedi sene, on yedi sene, on yedi sene tangır tungur yaptılar minarelerden. Ezan mezan yok. E şimdi e, İmam Efendi pantolla mihra, mihraba geçiyor. Pantolla mihraba geçiyor. Kravatla minbere çıkıyor. Ta, dinde reform işte bunların hepsi. Dinde reform. Yani birisi o imamın kravatından tutup sallayacak. Senin deden mi böyle yular takmıştı? Baban mı yular takmıştı? Sülalende kim böyle bir yular takmıştı da maymun olarak çıkmıştı o minbere insanlara hutbe okudu? Değil mi? Ama öyle yaptılar ki nesiller aradan geçti. Üç nesil geçti. Dört nesil geçti. Herkes minbere çıkan imamı kravatlı gördü. Onun için şimdi garipsemiyor yani. İmam kravatlı olur diyor. Avrupa bunu bize içimizdeki kendinden olan bir adam vasıtasıyla cebren tatbik etti. Dinde reform. Bizim harfimiz Kur'an harfidir. Bin sene bu bütün yazılarımız, bütün arşivlerimiz, bütün kitaplarımız ondan yazılmıştır. Şimdi geliyor bin dokuz yüz yirmi sekizde bir gece diyor ki ben harfi yasak ettim. Elif, B, T yok, A, B, C var. Yahu bütün o arşivler ne oldu? Ordinarius profesör ilkokul talebesiyle beraber A, B, C'yi öğrenmeye başladı.
Dünya yüzünde böyle tahribat görülmemiş. Emsali yoktur bunun. Bunun emsali yoktur. Bir tane şey gelmiş, milattan önce üç yüz senesinde bir Çinli hakim gelmiş, şey, devlet reisi. O harfi yasak etmemiş. Bütün mevcut kitapları yakmış. Ki gelen nesil geçmişi öğrenmesin. Harfi yine yasak etmemiş. Ben onu yanlış olarak harfi yasak etmiş zannettim. Öyle değil. O sadece kitapları toplamış, yakmış. Keşke bizimki de öyle yapaydı. Keşke bizimki de öyle yapaydı. Öyle yapmamış. Bir daha dönülmeyecek iş yapmış. Ne yapmış? Harfi değiştirmiş. Avrupa bize içimizdeki biri vasıtasıyla bu işleri yaptırdı Mehmetov kardeşim. Daha aleyhimize yapıp ne yapacak? Şimdinin genci Barbaros nedir bilmez. Biruni nedir bilmez. Efendim Hayyam nedir bilmez. Ondan sonra Hazer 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 e, he?
Hazarfen. Hazarfen.
Haz, Haz, Hazerfen Ahmet Efendi nedir bilmez. Bize sadece Dalton'u öğrettiler. İşte bilmem Greenwich'i öğrettiler. Bilmem neyi öğrettiler. Allah kimseyi bu böylesi musibete düşürmesin. Ben her zaman söylüyorum. Bu Anadolu'nun insanının imanını sökemediler. Her türlü yanlışı yaptırdılar, fasık yaptılar, isyankar yaptılar, her şey yaptılar. Dinini alamadılar, imanını elinden alamadılar, imansız yapamadılar. Onun için de bu reformlar tutmadı. Yani sarhoşu da ayyaşı da dikkat edin mesela. Bir gazete, Kur'an hattı yazılı bir gazete yola düşsün Türkiye'de. Bir sarhoş oradan geçerken ulan vay dinsizler, vay imansızlar, vay. Hele bak Kur'an yazısını nereye koymuşlar. Alır onu öper, başına kor götürür, duvarın deliğine sokar. İman bu. Sarhoş ettiler, imanını alamadılar. Onun için reformlar tutmadı. Tutmadı ama bize yüz sene kaybettirdi. Yüz sene.